Merhaba arkadaşlar. Dogo merhaba yap. Gene mi kene ya? Göstereceğim. Şuna bakın ya. Her zaman gibi kene. Dogo nerede kene var toplayıp geliyor. Herkese merhaba arkadaşlar. Dogo ile beraber yağmurlu bir güne uyandık. Gene güzel bir gün. Böyle dağların etrafını sis kaplamış. Dün ne garipti ya. Güneş kaplamıştı her yeri. Bugün duman kaplamış, sis kaplamış. O çok güzel bir söz var. Yağmuru herkes anıyor da yağmuru taşıyan buluttur tarzı bir cümle vardı. Evet, bulutlar yağmuru getirdi. Bunu izlerken belki güneşli olacak hava. Bilmiyorum. Ama bu kuş sesleri, bu doğa müthiş. Herkes bir gün inşallah doğaya kavuşur. Hele şu zor günlerde arkadaşlar. Bugün ne yapmamız gerekiyor? Dediğim gibi plansız, programsız. Lakin şimdi böyle soğuk havadaki esiyor. Bakmayın kafayı da kazıttık, üşüyor kafam. Demek ki saçların etkisi varmış ya. 3 tel dahi olsa ısıtıyormuş insanın kafasını. Çadırda duramayız. Ben değil, siz de duramazsınız. Ya da genelleme yapmayalım. Uyuma dışında çadırın içinde oturmak biraz sıkıcı. Boy çadır olmadığı müddetçe. Ne yapmamız gerekiyor? Bir shelter yapmamız gerekiyor. Shelter için gerekli alet edevatlar nedir? Bir tane pançodur arkadaşlar. Bu kadar. Bitti. Birazdan bir shelter yapacağım ki orada oturacağım. Barınaktan sonra bir kuyu kazacağım arkadaşlar. Şimdi bakmayın hava böyle yağmurlu. Yarın güneşli. Burada bayağı uzun süre kalacağım için uzun süreli kamplarda bence kuyu kazılması şart. Ateş yakmak için. Ateş kuyusu diyelim. Ne olur ne olmaz. Şimdi gece sabah ateş olsun diye fazla odun atarsınız. Her şeyi düşünmek lazım. Her şeyi düşünmek lazım. Dogo, bu programın yıldızı sen misin? Böyle kafanı kameraya doğru çıkarıyorsun. Yorumlarınızı okudum arkadaşlar bir önceki bölümün. Lakin cevap veremiyorum. Neden? Hepsine tek tek cevap vereceğim. Şu an dağdayım ve şarjım o kadar az ki güneş paneli de o kadar doldurmuyor ya. Öyle bir sorunumuz var. Onu da çözeceğim ama. Onu da çözeceğim.
Mikrofonu çözeceğiz, onu çözeceğiz. Sorunlar gittikçe çoğalıyor. Yani elektronik kısmında, elektronik departmanında, yani departman kısmında işler çoğalıyor. Dün bazı şeylerde bulundum. Serzenişlerde. İşte pusula neye yarayacak, o neye yarayacak, bu neye yarayacak. Doğa herkesindir. Evet. Doğaya çıktığınız zaman ayağınızda çamurlanacak, üstünüzde batacak, her şey olacak. Ve iğrenmeyeceksiniz arkadaşlar. İğreniyorsanız doğada, mesela az önce ben keneyi elledim. Belki kiminiz o keneyi gördü. Kiminiz diyorum, genelleme yapmayayım. Şey yaptı, böyle bir ay yaptı. Ya da solucan nereden çıktı ya? Solucan. Balık tutarken solucanı elliyorsunuz arkadaşlar. Yani bunda ellenmeyecek bir şey yok. Salyangoz. Bazen kertenkele kuyruğu görüyorum. Bakıyorum. Oynuyorum. Değil mi? Fazla rüzgar esmeden arkadaşlar bir an önce shelter barınak yapalım. Dediğim gibi o shelter'ı yapma sebebim artık burada insan otur otur canı sıkılır. Bugün yapacaklarımızın birinci önceliği shelter'da oturma grubu. Otur, salon yapalım yani. Doğadaki evimize salon yapacağız. Evet öyle diyelim. Dogo hadi başlayalım, tamam hadi. Haydi kalkıyoruz. Ay. Bu düğümleri biliyorsunuzdur arkadaşlar. Hiç anlatmaya gerek yok. Aslında bir bölüm anlatayım diyorum da.
Evet arkadaşlar. Shelter'ımız hazır. Diyeceksiniz ki bu yanı niye böyle açık bıraktınız? Onun sebebi dogo. Yani tek kendim için yapmıyorum. Dogo'yu da düşünmek zorundayım. Şimdi içini şöyle kilimlerle donatıp otağı haline getireceğim. Şu mikrofonu tabii şöyle ayarlamamız lazım. Evet. En azından rüzgardan koruyacak. Mikrofonu nereye koyduk? Orada bir yerdedir. <laughs> Umarım sesim gidiyordur. Evet. Ya bakayım mikrofon. Ha, buradaymış. Şu an rüzgardan beni korudu arkadaşlar. İp çok önemli. Mutlaka ip yanınızda götürün ya. Fazla pahalı bir şey değil. Yani nasıl diyeyim? Bazen hayat kurtarır ip. Bazen işte bir şey yapmanıza yardımcı olur. Mutlaka ip taşıyın.
Bunların ucu kesildiği zaman akıyor, yani açılıyor. Bantı sararsanız böylelikle bunu da korumuş olursunuz. Fakat ben şimdi öyle bir şeyle uğraşmayacağım. Şöyle alacağım. Çantaya bırakacağım. Sıra geldi. Şimdi burada tamam. Ateş nerede yakacağız? Ateş kuyusu kazmaya. Ya şunu yaparken diyorsunuz ki ulan izlerken 2 dakikada izliyorsunuz ama o kadar çetefelli bir şey ki. Çetrefelli nereden çıktı ya? Yani yoruluyor insan arkadaşlar. Ama bu işin keyfi de bu abi. Bitiyor. Bittikten sonra şöyle bir uzanıyorsun. Oh. Hadi hadi ateş yakmak için kuyu kazmaya. Şimdi burada nerede kuyu kazabilirim diye düşünüyorum. En iyi yer burası arkadaşlar. Fazla derin değil. Orta halli bir kazı yapacağız. Şu çıkan kayalar ateşin ya da taşlar diyelim, hadi kaya demeyelim. Ateşin sağa sola savrulmasını önleyecek. Dediğim gibi bugün hava yağmurlu. Yarın güneş açar. Bir şey olur. Neydi o atasözü arkadaşlar? Kuru her şey yanar, ıslak kuruyunca yanar arkadaşlar. Bunu asla unutmayın. Güvenmeyin yani yağmura. Ulan ıslak yanmaz demeye. Ne olacak? Bir saat fazla çalıştık işte. Şöyle yaydık mı?
Ateş kuyusu burada. Çadırımız burada. Shelter yerimiz burada. Burası oturma salonu. Dogo da orada şey yapıyor hiç. Dogo buraya gel, tamam hadi. İş bitti ya, hemen gelir. Ya o kadar sen kazıyorsun. Şunları da kazsana. Yok arkadaşlar ya. Ama canı isteyince fıtır fıtır kazır. Yağmur başladı. Bir an önce ateş yakalım hadi. Size bahsettiğim rüzgar buydu işte arkadaşlar. Görüyor musunuz nasıl rüzgar esiyor?